Herkese merhaba. Bugün sizlere manşon kıvırmayı göstereceğim. Ne fazla kıvıracağız ne de az kıvırıp puntasında zorluk çekeceğiz. Orta dereceli kıvırıp manşonumuzu güzel bir şekilde hazırlayacağız. Tam olarak da böyle. Sonradan 1 santim tutup puntasını atacağız. Şimdi götürüyoruz. Evet, puntamızı attık. Şimdi iz vurmaya gidiyoruz. Kordon yani bizim şeyimizde. Bu tarafa geçelim. Şimdi jilet gibi bir manşon elde ettik. Herkese iyi günler.